Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte havuza gideceğiz ve orada gezeceğiz.
Evet arkadaşlar. Ee, biz birazcık yüzdük. Şimdi telefonu almaya geldik. Yüzdük. Şimdi Kuzey sen çek benim gösterdiğim gibi.
Ah!
Kırmızı düğmeye basma. Şey olmamasına dikkat et.
E.
Durdursana bir videoyu Kuzey. Bir durdur videoyu.
Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Aa, terliklerimi almayı unuttum.
Kuzey. Ay.
Annem terlik. Merhaba desene.
Merhaba. Dur terliklerimi alayım geleyim.
Asansörden gideceğiz.
Ama asansör
Siz beni bekler misiniz?
Ah.
bekleriz.
Bunu alın. Kart nerede? Ha. Hemen geliyorum.
Tamam.
Asansör gitti. Gelelim bakalım. Kuzey istersen biraz beni de çek paşam.
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, Eylül burada arkadaşlar.
Neyse. Ay, o e, havuza inene kadar Kuzey çıkacak, sonra ben çıkacağım.
Ondan sonra ben Eylül çekeceğim yine.
Evet. Ben yüzdüğümde Kuzey beni çekecek. He, etrafı çek Kuzey. İstediğin yerleri çek.
Dönelim hadi arkadaşlar.
Kuzey dikkat et, bak parmağın.
Ben de buradayım. Merhaba. Ben buradayım.
Parmağın kırmızı düğmeye değmesin.
Evet arkadaşlar ben de buradayım. Buradayım. Merhaba. Annem terliklerini almayı unuttu ve aldı.
Kuzey'de.
Asansör.
Yürüyün siz isterseniz.
Tamam. Gel Kuzey.
Yürüyün, aşağıda buluşalım.
Gel Kuzey.
Arkadaşlar gidiyoruz. Eylül beni bekle.
Bekliyorum paşam.
Çünkü ben yavaş gidiyorum. Düşürmemem için.
Gelmeyin arkadaşlar.
Şu an gidiyoruz arkadaşlar. Eylül benim önümden yürüyor. Ben ön çekeyim. Eylül bana bak. Dur şurada. Dur. Yoksa bak çekmem. Kapatır videoyu.
Ah. Çok korktum Kuzey ya.
Tamam. Beni bekle.
Bir durdursana bir videoyu.
Bekle diyorum.
Durdur videoyu. Durdur.
Evet geliyor. Gidiyoruz arkadaşlar. Hemen. Anne önümden yürüyebilirsin.
Ben arkamdan yürüyeyim hemen.
Tamam. Annem. Burası spor salonu.
Kuzey havuzun önüne gelince bana ver paşam telefonu, tamam mı?
Tamam. Burası spor. Ne güzel bir bahçe. Bakın orada bir kız. Bal yapıyormuş kız da.
Etrafı falan.
Burada başka birileri çalışıyor. Hızlı çekeceğiz şimdi. Hızlı ne zamandır çekmiyorduk.
Telefonu bana ver paşa.
Aşağı al.
Böyle. Burada böyle.
Anne, anne ayağıma bak.
Kuzey. Evet, al. Ne düşünüyorsunuz?
<laughs>
<laughs> Evet böyle.
Evet, şu an Eylül girecek. Eylül'cüğüm. Ondan sonra soğuk havuzu da gösteririz. Soğuk havuzu da. Eylül! Soğuk havuzu gösterelim mi? Soğuk havuzu.
Tamam.
Hadi bakalım. Evet. Hadi soğuk havuza gidelim. Soğuk havuza gidelim gel. Gel soğuk havuza gidelim.
Didem ana. Durdur videoyu paşa Kuzey.
Ben verdim, benim o.
Arkadaşlar bu termal su, ay termal havuz. Dışarıdaki de normal. Ama bu çok soğuk arkadaşlar. Şimdi buna gireceğiz.
Evet.
Dur it paşam.
İlk önce Eylül girsin arkadaş.
Tamam, çek beni sen.
Ama soğuk oluyor, ondan sonra sıcağa dönüşüyor.
Arkadaşlar içerideki su sıcak. Bu çok soğuk. Yüzüm gözüküyor mu Kuzey? Bak benim yüzdüğüm yerlere çek, tamam mı paşam? Arkadaşlar bu merdivenle iniyorsunuz. Sonra şuralar normal yerler görün.
Evet arkadaşlar, Eylül şurada. Şuna şu an.
Dalacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar dalıyor. Hadi Eylül dal. Eylül gel yanıma, şimdi sen beni çek. Evet arkadaşlar, Eylül şu an dalıyor. Şu an içinde. Şurada. Dur ben de gireyim. Kendim. Şimdi Eylül'cüm ben gireceğim.
Giriyorum.
Gel.
Evet, Kuzey'i çekeceğim. Kuzey çek.
Eylül geliyordu. Şu an burada ben de varım. Şu an Eylül bir kalan ki beni çek. Şimdi ben giriyorum.
Kuzey girecek.
Aferin Kuzey. Kuzey girdi. Bura böyle. Şöyle.
Götüm açıldı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Kuzey terbiyesizce bir şey dedi. Kuzey ne yapıyorsun?
Arkadaşlar hadi. Hadi şimdi sen de dal.
Ben de alamam ama elimde telefon var.
Arkadaşlar şuraya koyalım telefonu Eylül.
Ha, saçmalama Kuzey.
Şuraya koyalım.
Şu an telefonla yüzesim var ama.
Evet arkadaşlar. Hadi Eylül'le biz yüzelim.
Ama yüzemeyiz. Çünkü ben telefon tutuyorum şu an. Bakın arkadaşlar şu taraflar.